Geç kalacağız ya, hemen Ömer'i uyandırmamız gerekiyor. Yoksa tatilin uçağına geç kalacağız. Ömer kalk kalk, geç kaldık. Hadi valizini hazırla hemen. Hadi gel gel. Hadi gel bakayım, valizini falan hazırla. Ben seni burada bekliyorum.
Ben maskemi taktım.
Tamam. Ömer hazırlandın mı? Hadi gidelim. Hadi çabuk çabuk gitme. Ömer geldin mi?
Hı?
Hadi o zaman valizlerine koy da. Şuraya koy.
Buraya mı?
Evet oraya koy. Maskeni çıkar. Yüzelim hadi. Sahilde yüzelim.
Ve
Otelciler bizim için sandalye getirmiş Ömer. İlk önce biraz oturalım.
evet.
Oy, oh. E sen de otur bakayım Ömer.
Ben de. Ay.
Vay buraya. Buraya suyunu koyabilirsin.
Küstüm buraya.
Oha Ömer.
<laughs>
Allah çok karışık olmuş burası be. Biraz geç. Heh. Arkadaşlar buraya Ömer içeceğini koyacak birazdan. Buraya içeceğini koyacak değil mi Ömer? Oy. Buraya benim de var. Benimkisi de burada. Şimdi oturalım hadi. Oh, ay biraz uyuyalım hadi Ömer. Ömer uyan uyan hadi. Hadi şimdi yüzmemiz gerekiyor. Hadi. Simitin simitimizi alalım hadi. Ay Ömer giymişsin. Ay ben de giydim, kolluklarımızı taktık. Şimdi Ömer senin kolluklarına bakayım. Wow, kırmızı kırmızı. Bakayım bunu da bakayım.
Seninkisi de sarı sarı.
Evet benimkisi sarı. Simitin de güzelmiş. Seninkisinin üstünde yıldızlar var. Benimkisinin üstünde balıklar var.
Evet.
Hadi oturalım biraz. Ay çok yoruldum ben yine.
Ben de.
<laughs> Hemen yine düştü. Arkadaşlar ya. Ömer hep düşüyor. Kalk bakayım Ömer. Kalk kalk. Allah Allah. Dur ben şimdi Ömer'i kaldırayım.
Ama kalktım kalktım.
Kalktın mı?
Hı?
Hadi biraz yüzelim bence.
Evet.
Hadi yüz bakayım. Gel buraya, buradayız. Orası çok derin Ömer, gel gel. Gel burada yüz hadi. Yüz bakayım sandalyelerimizin olduğu yerde.
Aa, köpek balığı kırıyor.
Aa hemen kaç kaç. Hemen sandalyemize oturalım. Ay yoksa köpek balığı Ömer'i yiyecekti değil mi Ömer?
Hmm.
Ay ay.
Aa, benim.
Bence maskemizi takalım. E, odamıza yine gidelim. Odamıza.
Evet.
Hadi maskeni tak. Bunu.
Orada küstü. Hemen, hemen, hemen beni.
Dur hemen maskesini alayım Ömer'in. Siz burada durun arkadaşlar. Ömer bak, hangisini istiyorsun? Bu böyle.
Bak.
Bunu mu istiyorsun? Dinozorlu istemiyor musun? Böyle dinozorlu var. Bir de bu var. Dur.
Bundan işte.
Tamam mı? Bundan mı istiyorsun? Hemen takayım ben sana. Ay şu kamerayı şuraya koyayım da. Vay bakayım Ömer çok güzel. Allah ben düştüm.
<laughs>
Ay sandalyeme oturalım böyle. Ay ben de o zaman senin maskenden takayım bari. Alayım o maskeleri.
Ben de küçük.
Arkadaşlar ben de takacağım bundan şimdi. Ömer tırmandı mı köpek balığı arkadaşlar, ben maskemi taktım. O zaman hemen gidelim. Valizini al. Valizini aldım ben senin Ömer. Hadi. Hemen gitmeliyiz.
Bunu çekelim mi?
Ay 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 hemen.
Bak.
Ama
Ay çıktık. Hemen hadi evine git Ömer. Hemen evine gel.
ama kızım ki baba.
Arkadaşlar evimize geldik. Şimdi bence ne yapalım söyleyeyim mi? Şu kolluklarımızı falan çıkaralım. Ay ay.
Evet.
Ay atalım buraya. Al, ay çıkmıyor benim kolluğum.
Benim, benimkisi de çıktı.
Vay Ömer. Ay benimki de çıktı ay. Ay ay ay.
<laughs>
Kameraya düştü. Arkadaşlar biz çıkarıp geliyoruz şimdi.
Hadi.
Evet arkadaşlar çıkardık.
Aa, burada da köpek balığı var.
Hayır burada köpek balığı yok Ömer, şaka yapma. Evet arkadaşlar tatilimiz nasıldı, güzel mi? Tatile geldik Ömer'le. Ve Ömer arkadaşlar yeni evi, çadırı Ömer'in. Ömer burada artık kalıyor değil mi Ömer? Ömer sen burada mı kalıyorsun artık? Senin yatağın burada mı Ömer? Hmm, çok güzelmiş Ömer. Ay ben maskemi çıkarmayı unutmuşum. Ömer sen çıkarmışsın. Atalım hemen. Attık. Ay Ömer'in çadırına girelim. Wow. Aa, yastık da vermiş içinde. Ay ay. Ay ay böyle bakabiliyormuş Ömer. Çadırı yıldızlı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ömer sen ne yapıyorsun? Ay Ömer burada uykudan uyku uykusu gelmiş, burada yatmış, burada kalmış böyle. Ömer ne yapıyorsun sen burada? Ay uyandırmaya çalışayım bari. Kalk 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 Ömer. Kalkma Ömer. Neyse arkadaşlar siz kanala abone olmayı unutmayınız ve like atmayı unutmayınız. Bay bay. Yap. Bay bay.